Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye, enerjide dışa bağımlılığın bitmesi için tarihi bir adım attı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla sondaj gemileri, Mavi Vatanı karış karış gezerek doğalgaz arıyordu. Son olarak Türkiye'nin sondaj gemisi Fatih'te bu amaçla, Karadeniz'de beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz rezervi keşfederek büyük bir hayalin başlangıcına imza attı. Türkiye'nin beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz kaynağı keşfetmesi, enerji piyasalarında dengelerin yeniden hesaplanmasına neden olurken Karadeniz'de bulunan bu rezervin kullanımına ilişkin yeni detaylar ortaya çıktı. Türkiye'nin en büyük doğalgaz keşfi olan Sakarya gaz sahasındaki denizaltı borularının ilk etabı geçtiğimiz günlerde Zonguldak'taki Filyos Limanı'na getirilirken, Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi kapsamında yapılacak çalışmaların takvimi de netleşti. Türkiye Gazetesi'nden Cevdet Fırat Aydoğmuş'un haberine göre doğalgaz rezervlerinin çıkarılması, karaya iletilmesi ve işlenerek ulusal şebekeye verilmesi amacıyla yapılacak çalışmalar yirmi bir Şubat iki bin yirmi ikide başlayacak. dört yüz altmış dört gün sürmesi planlanan deniz tabanı boru inşa projesi, hava muhalefeti ve gemilerin teknik arıza yaşaması gibi durumlar olmazsa otuz Mayıs iki bin yirmi üçte bitecek. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.